Herkese merhaba. Gezegenler ve Medikal Astroloji video serimizin altıncı bölümünde karşınızdayım. Sağ olsun Elvan Hanım hatırlatıyor bana. beşinci bölümmüş. Bugün Venüs'le devam edeceğiz. Her zaman gibi bir önceki günün e, gezegeninin bitkilerinden başlayalım. Dün Ay'dan bahsetmiştik. Ay'ın bitkilerini önce bir anlatayım. E, Ay genel olarak, yani gezegen olarak e, bilinçaltımız, e, sezgiler, duygularla ilgili bir e, gezegen. Ruh halimizi e, gösteriyor. Uykuyla da alakalı bir e, gezegen. E, dolayısıyla yani bu ayla ilgili bitkiler de bunlara daha çok etki ediyor. E, ne demiştik başka? Mide ayla ilgiliydi. Böbrekler, sindirim sistemi. E, aile ile ilgili bitkiler de bunlara iyi geliyor. Uyku problemleriniz varsa veya sakinleştirici olarak kullanılıyor. Ağrı kesici olarak kullanılıyor. Yani genel olarak modunuzu, ruh halinizi e, düzenleyen bitkiler denilebilir. E, genelde çiçekleri veya bitkiler ayın fazlarına benziyor. Kimisi böyle hilal şeklinde oluyor. Kimisi yarım ay şeklinde oluyor. E, vücuttaki sıvılar demiştik. Sıvılara etki ediyorlar. Kanı düzenliyorlar. Bazen fazla sıvıyı atıyorlar. E, balgam söktürücü falan olarak kullanılıyorlar. E, bilinçaltıyla ilgili bitkiler olduğu için de böyle kafa açıcı bitkiler de olabilirler. Psişik e, yeteneklerinizi, e, becerilerinizi kuvvetlendiren bitkiler olabilir. Şimdi neler bunlar? Biraz örnek verelim. Anason. E, anason da enteresan yani. E, yani rakı anasondan yapılır. Su konduğu zaman beyaz olur falan. E, lahana. O da çok aya benziyor nedense. Kafur diye bir e, ya da kafur, kafur herhalde bir bitki var. Bu da kanamayı durdurmak için kullanılıyormuş. E, salatalık çok önemli bir ay bitkisi. E, salatalık, ya hıyar bildiğiniz e, çok mucizevi bir e, bitki aslında. Sebze diyelim ya da. E, vücuttaki gereksiz suyu atıyor. E, bir de böbrek taşlarını düşürmek için falan da e, iyi bir şey. Yani sürekli tüketirseniz böbrek taşları oluşmasına engeller deniyor. İris çiçeği var. İris de zaten göz, yani gözle alakalı bir şey. Ayda gözle alakalı demiştik. Mezarlıklarda daha çok yetişiyormuş. Ee, Yunanca cennetin gözü demekmiş. Ee, şey pardon. Yunanca gökkuşağı demekmiş. Ee, aynı zamanda cennetin gözü olarak da değerlendiriyor. Türkçe'de de hüzün çiçeği, elveda çiçeği denirmiş. Bu da ay ile alakalı yani biraz böyle ay böyle hüzünlü bir e, gezegendir. E, Yasemin, marul, zambak, haşhaş. Haşhaş da biliyorsunuz e, uyuşturucu, sakinleştirici. Zehir ama yani. Aynı zamanda zehirli şeylerdir de. Zehirli sıvılar yani. Çok kullanıldığı zaman e, vücuda zarar veren şeyler. E, mor menekşe, lotus.
Lotus da kafa açıcı bir çiçek. Ay otu, moonwort deniyor buna. Bu da yarım aya benziyormuş. Bir de pelin otu. Bu da çok mucizevi bir e, bitki. Bu da adet düzenleyici e, olarak kullanılıyormuş. Bir de böyle rüyalarınızı falan da e, garip hale getirdiği söyleniyor. Venüs'ten şimdi bahsedelim. E, yani Venüs hangi burcun yöneticisi? Terazi burcunun ve Boğa burcunun. Terazi böbrekler, kefeler gibi düşünün. E, Boğa'da boyun, boğaz, boğa, gırtlak. E, dolayısıyla yani Venüs daha çok bu bölgelerle ilgili. Aynı zamanda e, kadınlık hormonları, kadınlarda yumurtalıklar, erkeklerde spermi temsil ediyor. E, bir de deriyle alakalı. Cildinizle alakalı yani. E, yani mesela yükseleniniz terazi, Venüs'ünüz terazide güzel açılar falan diyorsa böyle bebek gibi cildiniz olur. İpek gibi diyelim ya da. Ya da derinizde problem varsa cildinizde e, Venüs'ünüz problemli yerleşmiş olabilir. Ayrıca saç ve yüz güzelliğiyle de alakalı. Ee, yine böyle ipek gibi saçları olanlar güzel Venüs'e sahip insanlar olabilir. Ya da saçı dökülenlerin kötü Venüs'ü olabilir. Ya da böyle süpürge gibi saçı olanlar <laughs> Venüs'ü kötü olabilir. Ee, tiroid e, ve böbrek problemleri e, olanların da Venüs'ü biraz sıkıntılı olabilir. Bir de Zühre yıldızıdır. Zührevi hastalıklar da Venüs'ten gelir. E, dolayısıyla yani kötü konumlanmış bir Venüs, mesela sekizinci evde Akrep'teki bir Venüs kötü açılarla beraber böyle e, zührevi hastalıklarda ya da zührevi hastalıklara açıklık getirebilir. Venüs'le de ilgili çok özel, özetle bunları söylemiş olayım. Yarın son olarak Merkür'den bahsedeceğim. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.